Merhabalar, konumuz turizm sağlığı. Turizm sağlığında amaç turizm sağlığı kavramını, turistik faaliyetlerin bireye, topluma veya çevreye sonuçlarını ve bunlardan korunma yollarını anlatmak. Öğrenim hedefleri arasında katılımcı bu sunumun sonunda turizm sağlığı ve sağlık turizmi kavramlarını açıklar. Turizm faaliyetlerine göre ortaya çıkabilecek bireysel sağlık sorunlarını sayar. Turistik faaliyetlerin bir toplumdaki sonuçlarını özetler. Turistik faaliyetlerin çevreye etkilerini açıklar. Turizm sözcüğü sözlük karşılığı olarak bir yerin tarihi ve doğal güzelliklerini görmek, tanımak, eğlenmek ve dinlenmek için yapılan bir gezi olarak tanımlanmakta. Bir başka yine Çağatay Güler Hoca'nın ve Zakir Çobanoğlu'nun hazırladığı bir turist sağlığı kitabında her ikisi de bu kavramların şöyle geçiyor. Bir diğeri de insanların sürekli kaldıkları yer dışında yaptıkları ve gittikleri yerlerdeki geçici konaklamaları sırasında tüm gereksinimleri karşılamaya yönelik çabaların tümüdür diyor. Aslında gündelik hayata baktığımız zaman pek çok faaliyetimizi turistik faaliyetler içerisinde saymamız mümkün. Turizm sağlığı ise neleri kapsıyor dersek bir kere turistin kendisini kapsıyor. Yani faaliyet bir yerden bir yere giden, bir başka yere giden kişinin kendisiyle ilgili sonuçları olabiliyor. Sağlık sonuçları olabiliyor. Yine gittiği yerde aldığı hizmetler söz konusu ve o hizmette çalışan, o sektörde çalışan insanları, yine gittiği yerdeki toplumdaki insanlar üzerine etkileri, aynı şekilde o çevreye etkilerini dikkate alan ve bunları değerlendiren bir kavram turizm sağlığı. Sağlık turizmi ise daha farklı bir kavram. İkamet edilen yerden bir başka yere herhangi bir sebeple sağlık hizmeti almak için yapılan planlı seyahate sağlık turizmi deniyor. Seyahat edene de sağlık turisti deniyor. Yani buradaki neden, ikamet nedeni, seyahat nedeni bir sağlık hizmeti almak. Sağlık hizmeti almak amacıyla gidiliyor. Daha çok ticari bir yaklaşım kavram sağlık turizmi. Sağlık üzerinden bir kısım turistik faaliyetler yaparak gelir elde etmekte diyebiliriz. Ama turizm sağlığı ise bir bölgede yaşayan insanların, hareket eden turistlerin tümünün sağlığına bakan, sağlığını önceleyen bir sağlık üzerinden yaklaşan bir kavram.
Farklı şekilde sağlık turizmi karşımıza çıkabilir. Amacı bakımından aslında farklılaştığını söylemek mümkün. Tıp turizmi. Bazı ülkelerde sağlık hizmeti diğer ülkelere göre daha ucuz olabilir. İkinci, üçüncü basamak özellikle hizmetler daha ucuz olabilir ve bu ülkeye doğru seyahatler söz konusu olabilir. Yine termal turizm ve eğlence biraz işte fiziksel rahatsızlıklar nedeniyle sıcak su, kaplıca gibi yerlere gidenler. Bir başkası da ileri yaş ve engelli turizmi kapsamında gezi turları olabilir. Sağlık turizmi ticari bir kavram iken yine sağlık hizmetleri sunarak turistik faaliyetleri artırmayı ve gelir elde etmeyi amaçlıyor. Diğer ülkedeki insanlara sağlık hizmeti sunmak üzere yapılan hizmetler olarak özetleyebiliriz. Yine turistik etkinliklerin bir ortak özelliği, turistik etkinlikler genellikle bir iniş ve çıkış gösterir. Dalgalanmalar gösterir. Belirli periyotlar halinde kendini gösterebilir. Sağlık hizmetine olan talepte de dönemsel artışa neden olabilir. Örneğin yazın sahil kentlerinde sağlık hizmetinde talepte artışa ya da bir yerde kış turizmi varsa kış mevsiminde artışa yol açabilir. O dönemler için su gereksinimi, temel diğer pek çok gereksinim, sağlık hizmetleri de dahil olmak üzere pek çok gereksinim karşımıza çıkabilir. Turistik amaçlar oldukça fazladır aslında. Ama bazı başlıklar altında sık yapılan, kullanılan amaçlara bakarsak ticari amaçla yapılan turistik faaliyetler var ki önemli sayıda yer tutar. Yine spor etkinlikleri, tüplü dalış, tırmanış, sörf, yamaç paraşütü, bilimsel etkinlikler, kongreler, sağlık hizmeti almak demiştik. Güneş, deniz gibi kültürel etkinlikler, tarihi etkinlikler, tarihi geziler ve eğlence gibi amaçlar içerebilir. Turistik faaliyetler turistin kendisine de etkide bulunabilir. Çünkü turist bir yaşadığı yerden bir başka yere gitmektedir. Çevresi gerek fiziksel gerekse de sosyal çevresi değişmekte. Farklı bir yere gitmekte. Dolayısıyla gittiği yerdeki hastalıklara karşı daha duyarlı hale gelebilmektedir. Yine gittiği yerde kaza ve benzeri geçirme olasılığı yüksektir. Tanımadığı bir bölgededir, bir kültüre gitmiş olabilir. Ve o yerde örneğin araç kullanıyorsa trafik kurallarına uyma, kaza geçirme riski biraz daha yüksek olabilir oradaki kurallara aşina olmamaktan dolayı. Yine hastalık etkeni alabilir. Çevreden pek çok hastalık etkenini alabilir veya da bir kısım sosyal sorunlar nedeniyle tepkiler alabilir. Turiste yönelik işte bazı antipatiler varsa ya da şiddet olaylarına da maruz kalabilir. Turistlerde sık karşılaşılan sorunlara bakacak olursak bunlardan bir tanesi ishal. Özellikle içme kullanma sularının gıda güvenliği yeterli olmadığı yerlerde sıklıkla turist ishali karşımıza çıkar. Yine suyun bileşimindeki yapılar da buna yol açabilir. Farklılıklar da yol açabilir. Güneş yanıkları ortaya çıkabilir. Böcek, sinek ısırıklıkları, yılan ısırması, zehirli yosunlara maruziyet, aşırı sıcaklar, su ve tuz kayıpları, yine kazalar, özellikle sportif turistik faaliyetlerde, dağ turizminde, su sporlarında ve trafik sporlarında bazı şeyler daha fazla olabilir. Kazalar. Şiddet görebilir, şiddete maruz kalabilir. Politik amaçlı terör olayları olabilir ve sosyal nedenler ortaya çıkabilir. Tüplü dalışlarda da önemli aslında bir kısım riskler var. Basınç değişikliği oluyor derinlere indikçe. Hızlı iniş ve çıkışlarda ise bu ani basınç değişikliği nedeniyle kanda zaman zaman sıvı gaz dönüşümü meydana gelerek bu da damar tıkanıklıklarına, vurgun denen hastalığa yol açabiliyor. Yine tırmanış sırasında oksijen yetersizliği ortaya çıkar. Çünkü yükseldikçe, deniz seviyesinden yukarıya doğru gittikçe oksijen basıncı, oksijen miktarı, havadaki oksijen miktarı azalır. Vücut bunu telafi etmek için daha hızlı nefes alır. Daha çok, daha derin nefes alır. Kalp hızlanır ve akciğer solunum sıkıntısı hastalıkları ortaya çıkabilir. Akciğer ve beyin ödemi olabilir. Akut dağ hastalığı olarak da bu tanımlanabilir. İniş ve çıkışlarda bir takım sorunlar yaşanabilir. O nedenle de hızlı rakım değişikliklerini belirli kademelerde dinlenerek, uyum sağlayarak yapmakta yarar var. Boğulmalar bir başka şey. Özellikle sahil turizminde denizde boğulma. Burada resimde de gördüğünüz gibi bir rip akıntısı var. Kıyıdan denize doğru giden bir rip akıntısı. Hani burada eğitimle belki burada insan kurtulabilir. Güçlü olabilir bu tür akıntılar. İyi yüzme bilen kişiler bile bu akıntıda yaşamını yitirebilir. Önemli olan burada denize bu akıntının içinde kıyıya doğru değil, kıyıya paralel yüzmek olduğunu bilmeniz gerekir. Yine temel yaşam becerilerini edinmesi kişilerin yüzmeyi öğrenmesi örneğin boğulma riskini düşürecek olan bir yaklaşımdır.
Yine riskli bölgeleri bilme önemli bir konu olabilir. Rip akıntısıyla karşılaşırsa, hani tüm konu turistik faaliyetlerle ilgili değil ama bazı turistik faaliyetlerde karşılaşılabilecek sorunlar ve çözüm önerilerini bu derste örnek olarak vermek istedim. Örneğin rip akıntısıyla karşılaşıldığında panik yapmamak, sahile paralel yüzmek. Genişliği 6 metreden 30 metreye kadar değişebiliyor bu akıntının genişliği ve uzunluğu da 300 metreye kadar uzayabiliyor. Aslında çok derinlere gitmiyor. Hani 300 metre yanlamasına yüzüldüğü zaman, paralel yüzüldüğü zaman kıyıya 6 metrelik bir mesafeden sonra çıkma ihtimali var akıntının etkisinden. Hani kısa bir şeyde ama yan yüzmek daha kolay bir durum. Yine turistik faaliyetler sırasında havuza girenler, suya, denize girenlerden de bir kısım etkenler, hastalık etkenleri bulaşabilir. Bunların bir kısmı deniz kirliliğiyle de bulaşması söz konusu ama daha çok havuzdan bulaşılır. Tifo, paratifo, hepatitler, leptospirozis, dizanteri, göz, kulak, burun, boğaz gibi da enfeksiyonlar, deri hastalıkları, mantar ya da farklı türde çocuk felci, ishal, ishal etkenleri sudan alınabilir yüzme sırasında. Zehirli deniz yosunları özellikle suya girildiğinde artabilir. Kirlilikle birlikte genellikle artan bir durum. Dermatit yapıyor, tümör riskini artırıyor. Yine deniz hayvanları üzerinden de toksik etkilere neden olabilir. Amnezi, unutkanlık, ishal, felç gibi durumlar. Yine deniz ürünleri bağırsak bakterileri fekal oral yolla pek çok kabuklu deniz ürününü kontamine edebilir ve bu da salgınlara yine yol açabilir. Deniz ürünleri ağır metaller açısından da dikkatli olmak gerekir. Özellikle körfezlerde ki deniz ürünlerinde. Bu hastalıklardan korunma sırasında bağışıklama olabilir. Yani özellikle turistin gideceği yerde bir kısım bulaşıcı hastalık varsa ve aşı varsa, kendisi bu aşıyı yapmamışsa bağışıklama olabilir. Güvenli su kullanımı, su güvenliğinin sağlanması, havuzların dezenfeksiyonu, gıda güvenliğinin sağlanması, sağlık eğitiminin verilmesi, yapacağı etkinlik faaliyet türüne bağlı olarak turistlere sağlık eğitimi verilmesi, yine sağlık hizmeti sunan sektördeki kişilere eğitim verilmesi, pek çok konuyu aslında saymak mümkün. Geniş bir alanı söyleyebiliriz. Suları dezenfekte etmek için farklı kimyasallar mümkün ama klor en yaygın kullanılanlardan bir tanesi. Klor bildiğiniz gibi içme suyunda da kullandığımız bir Kimyasal içme kullanma sularında klor gazı kullanabiliriz. Turistik faaliyetlerin çevreye de önemli etkileri var. Bir turistin kendisine etkisi olduğu gibi gereksinimleri karşılayabilmek için konaklama ya da diğer ulaşım gibi gereksinimleri karşılayabilmek için çarpık yapılaşmayı, plansız kentleşmeyi etkili sağlayabilir. Buna yol açabilir. Doğanın tahribatına yol açabilir. Özellikle hani doğa turizmi kapsamında olan faaliyetler, doğal güzelliklerin olduğu yerlerdeki faaliyetlerde korumalar yetersiz ise burada farklı amaçlarla yapılaşmalar ortaya çıkabilir. Kaynakların yetersizliği tüm toplum içinde kaynakları yetersiz hale getirebilir. Aşırı turistik faaliyetler orada yaşayanlar için de kaynakları sınırlı hale getirebilir. Gürültü kirliliğine yol açabilir. Su kirliliği, su yetersizliği ve atıkların kontrolü bir problem olarak karşımıza çıkabilir. Toplum üzerinde de bazı etkiler yaratabilir. Hizmette yetersizlikler, bazı hastalıkların ortaya çıkması, yeni bir kısım hastalıkların gelmesi, ekonomik hani gelir kaybı olarak, gelir olarak da ekonomik gelir sağlayabilir. Pozitif bir etki de burada. Yine kültürel etkiler sağlayabilir ki bunlar olumlular arasında burada da yer alıyor. Turizm faaliyeti nedeniyle gelir elde edilebilir. Kültürel etkileşim söz konusu olur ve kültürel gelişmeye katkı sağlayabilir. Evrensel barışa katkı sağlayabileceğini düşünüyorum bunun da. Toplumların, kültürlerin birbirine karşı ön yargısının kırılmasında turistik faaliyetlerin önemli olduğunu düşünüyorum. Ülkeler arasında olduğu gibi bu ülke içinde de açıkçası geçerli bir durum. Ülke içerisindeki turistik faaliyetler de farklı bölgelerde, coğrafyadaki insanların birbirlerini daha iyi tanımalarına yol açmakta diyebiliriz. Sürdürülebilir turizm kavramı, hani sürdürülebilir bir kalkınma anlayışından gelen yine paralel bir düşünce. Turizmin sürdürülebilir olması. Bunun için tabii çevrenin kirletilmeden korunarak sürdürülmesi faaliyetlerin, su, yeterli güvenli su dikkate alınmalı. Gıda güvenliği, kazalar, Yeşilliğin, doğanın korunması, gürültünün azaltılması, estetik çevre ve yapı bütünlüğünün sağlanması gibi pek çok kavramı saymak mümkün. Bunlara dikkat edilmediği zaman doğal güzelliğiyle öne çıkan bir yer kısa süre sonra aşırı turistik faaliyetler yüzünden, çarpık kentleşme, yapılaşma yüzünden özelliğini kaybedebilir. O nedenle de sürdürülebilir olmaktan çıkar. Bir yerin doğal güzelliğini korumak son derece, tarihi doğal güzelliğini korumak önemli bir değer, varlık. Bu da bir bilinçle aslında açıkçası geliyor, bir kültürel değer olarak geliyor. Turizm sağlığını geliştirirken yeterli altyapı sağlamak, güvenli bir çevre oluşturmak, yine yerel değerlerin korunması, kimi zaman hani çok önemli yerel değerler turistik, aşırı turistik faaliyetler nedeniyle kaybolabilir. Bu da bir aslında kayıptır, kültürel bir kayba yol açabilir. Erken uyarı sistemleri kurulmalı. Uluslararası işbirliği, turist ve organizasyonlar için sağlık eğitimi, sağlık çalışanlarının eğitimi, çalışanların sağlık eğitimi ayrıca önemli. O bölgede sağlık çalışanlarına turizm sağlığı konusunda eğitim vermek gerekir. Çalışanların da sağlık hizmetinde çalışan, sektöründe çalışanların da sağlık eğitimi almaları son derece önem taşır. Kalite standartlarının geliştirilmesi de bir başka boyut. Turist sağlığı ve hekimliği ile ilgili pek çok konu başlığı saymak mümkün. Ayrıntılarını Turist Sağlığı kitabında bulabilirsiniz Çağatay Hoca'nın. Burada turistlerin birey ya da grup olarak gereksinimleri, turistlerin özgül sağlık gereksinimleri, banyo tedavisi, iklim değişikliği gibi rehabilitasyon, çok sayıda konuyu ele almak mümkün. Deniz suyunun ekolojisi, sahil suyu kalitesinin korunması, iklim, sağlık, yasal düzenlemeler, ishalli hastalıklar, bulaşıcı hastalıklar, diğer cinsel yolla bulaşan hastalıklar, solunum sistemi hastalıkları gibi gıda güvenliği, yaşama biçimi ve yaşam kalitesi gibi pek çok konuyu turist sağlığı kapsamı içerisinde ve hekimlik, turist hekimliği kapsamı içerisinde saymak mümkün. Elbette kişisel sorumlulukların geliştirilmesi için de çaba harcamak gerekiyor. Bireyler de gittikleri yerdeki tehlikelerin neler olduğunu, hangi sağlık riskleri olduğunu bilmeli ve bunlara karşı sorumluluk almalı. Bunlardan korunma, önleme yollarını öğrenmeli.
Ve tehlikelerle karşılaştığında ne yapacağını da bilme çabasında olmalı. Bu sorumlulukların geliştirilmesi yönünde de sağlık çalışanlarının pozisyon rol almasında yarar var. Evet, özellikle özet olarak çok sayıda insanı ilgilendiren bir konu turist sağlığı. Milyonlarca insan sürekli hareket ediyor ülkemiz içerisinde de. Turist hastalıklar açısından, kazalar açısından turistin kendisi de riskli bir grup oluşturuyor. Gittiği bölgelerdeki hastalıklara duyarlılığı var, kaza riski fazla. Çevre üzerine etki yaratıyor, hava, su, gıda gibi kaynaklar üzerinde baskı yaratabiliyor. Gittiği yerdeki toplum üzerinde etkileri oluyor. Bu etkilerin yine bir kısmı olumlu iken bir kısmı olumsuz etkiler şeklinde karşımıza çıkıyor. Sağlık hizmetleri başta olmak üzere tüm hizmet gereksinimlerinde bir baskı yaratabiliyor. Kültürel değerler çatışması olabilir ama bu bir etkileşim ve pozitif bir durumda yaratabilir. Özellikle hem ekonomik açıdan gelişme hem de evrensel barışa katkı sunabilir. Evet değerli arkadaşlar, turizm sağlığı ile ilgili de özet olarak anlatmaya çalıştım bu derste. Şimdilik bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.